Hepinize selamlar gençler, ben Yiğit ve bugün harika bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere C S S ve H T M L ve C S S'de herhangi bir yazıyı veya herhangi bir işte tabloyu nasıl ortalayabileceğinizi göstereceğim. Ee, şimdi öncelikle eğer bir şu şekilde tablo veya işte menü, e, ortalamak istiyorsanız şu şekil burada menümüz var. Menümüzün kodları, e, şurada L A var gördüğünüz gibi C S S dosyamıza geliyoruz. L A burada gördüğünüz gibi yazdım ben daha önce. E, buradan siz de aynı şekilde L A yazıyorsunuz ve sadece şu iki, şu iki kodu yazmanız yeter. Margin right auto ile margin left auto. Bu margin right sağdaki boşluğu, margin left'te soldaki boşluğu ayarlıyor. İkisini de otomatik yaparsanız or-, tam ortaya geliyorlar. Peki, peki yazıyı ortalamak istersek bu sefer P class, hani diğer metinlerle ka-, karışmaması için bu P'ye, bu yazı şeyine bir sınıf, bir class verdik. Alal yaptım. Bunun ismini salladım ben. Aynen bu şekilde yazılıyor. İsmini salladım yani öyle öz-, öz-, özellikle alal yazılacak diye bir şey yok. Oraya istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra abone olun. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha sonra buraya geliyoruz ve bu sefer C S S sayfamızı, hatta ben de sileyim. Nokta alal. Nokta en başa gelecek. Alal benim verdiğim isim. Buraya siz kendi verdiğiniz ismi. Daha sonra alt G R L ve yedi tuşuna basıyoruz. Daha sonra text align. E, bu arada ortada da kısa çizgi var. Ondan sonra center diyoruz. Noktalı virgülümüzü atıp alt geri sıfırla kapatıyoruz burayı ve kaydediyoruz. Daha sonra yazımız da ortalanıyor. Şu anda ortalanmadı. Neden? Çünkü yanlış yazdım. Evet, aslında bu planımda yoktu ama yani normal hali bu. Daha sonra doğru yaz-, doğru yazdığımızdaki hali de bu. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer yani yararlı olduysa, size yardım edebildiysem ne mutlu bana. Hepinize iyi günler diler, dilerim. Hoşça kalın.
死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。